Simpra Inventory transfer talepleri. Bir ambardan başka bir ambara transfer yaparken bu işlem talep edilerek gerçekleştirilme imkanımız mevcut. Bu işlem için satın alma altında talep siparişe geliyoruz. Talepler kısmına basarak yeni talep oluşturmak için talep girişi ekleden transfer talebine basıyoruz. Transfer talebimiz tek tek stok malı girilerek oluşturulabileceği gibi liste kullanılarak da stok mallarımız içeriye alınabilir. Öncesinde stok hareketlerinden eldeki stok kontrolümü yapıyorum. Örneğin ana ambarıma bakalım. Ana ambarımda 80 adet kolam, 10 kiloda kahve çekirdeğim var. Şimdi mutfak ambarımdan ana ambarıma talep geçelim. Yine talep siparişe geldim. Taleplere geldim. Yeni talep girişi ve transfer talebi ekle dedim. Alıcı ambarım mutfak ambarı olacak. Gönderici ambarım ana ambar olacak. Talep tarihim 28 Şubat olacak. Stok malım kahve çekirdekten 2 kilo. İkinci talebimi de gerçekleştirmek için yine mutfak ambarından alıcı ambarım mutfak ambarı olacak şekilde gönderici ambarım ana ambar. İkinci ürünüm de örneğin Sprite. Bundan da 10 adet istiyor olayım. Talep detayı ekle dedim. Kapattım. Kaydet dediğim andan itibaren bekleyen transferde kaydım gözüküyor. Şimdi bu transferi gerçekleştirebilmek için transfer taleplerine geliyorum. Görüldüğü gibi karşımda 2 adet ana ambardan mutfak ambarına gönderilmek üzere bekleyen talep bulunmakta. İstenirse buradaki miktarlar değiştirilebileceği gibi yine değiştirilmeden de transfere dönüştür diyebiliriz. Bu şekilde bir transfere dönüştürmeye çalışıyorum. Bana hata verdi. İleri tarihli transfer yapılamayacağı için benim transfer tarihini kapalı olmayan bir envanter tarihi içine alarak transfere dönüştür demem gerekiyor. Görüldüğü gibi ana ambardan mutfak ambarına ilgili ürünlerim ilgili fiyatlarla transferi gerçekleşmiş oldu. Şimdi stok hareketlerimi tekrardan kontrol ettiğimde Sadece mutfak ambarımı seçiyorum. Görüldüğü gibi Sprite'ım ve kahvelerim karşımda duruyor.